Elma sirkesi aç değil, tok karnına tüketilmeli. Sabah aç karnına elma sirkesi içmenin zayıflatacağı inancı yaygındır ama çok yanlıştır. Evet, elma sirkesi içerdiği asetik asit, laktik asit bakterileri, amino asit ve peptitler, mineral tuzları, vitamin ve polifenoller açısından değerli bir besindir. Ancak probiyotik etkili değil, postbiyotik etkilidir. Bu nedenle de yararları saymakla bitmez. bir. Tip bir ve iki diyabetli hastalarda elma sirkesi tüketimi mide boşalmasını geciktirerek kan şekeri kontrolünü sağlar. iki. Sağlıklı kişiler ve insülin direnci olanlarda fazla karbonhidrat içeren öğün sonrası içilen elma sirkesi nişastanın glikoza dönüşümünü yavaşlatır. Böylece ani kan şekeri yükselmesini de önler. üç. Düzenli elma sirkesi tüketimi kötü huylu kolesterol ve trigliseriti azaltır. Böylece plak oluşumu da önlenebilir. dört. İştahı azaltıp insülin salınımını kontrol altına alarak zayıflamaya destek olabilir. beş. Bağırsakların rahat çalışmasını düzenler ve mikrobiyotada yararlı bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur. Ancak asıl önemli nokta geliyor. İçilecekse aç karnına değil, mutlaka tok karnına ve su ile seyreltilerek elma sirkesi tercih edilmelidir. Günde iki veya en fazla üç yemek kaşığından fazla tüketilmemelidir. Kahvaltı, öğle ve akşam yemeklerinden sonra bir yemek kaşığı elma sirkesini bir su bardağı suya koyarak karıştırarak içmek doğrudur. İçemeyenler salatalarına ekleyebilir, çorbasına koyabilir veya söğüş sebzelerin üzerine gezdirebilir. Fazla miktarda seyreltmeden ve bir yiyeceğe koymadan tüketim yutak, özefagus ve midede tahrişe, hatta mide delinmelerine neden olabilir. Diş minesine zarar verebilir.